Jüpiter'in doğum haritamızda bulunduğu burç, manevi ve kişisel gelişim için hangi deneyimlerle karşılaşacağımızı, nasıl büyüyüp gelişeceğimizi ve genel olarak hangi alanlarda şanslı olduğumuzu, yardım aldığımızı gösterir. Jüpiter Balık burcunda yücelir. Burada manevi duygular, inanç, kendini evrenle ve yaratıcılığıyla bir hissetme duygusu mutluluk için gereklidir. İnsanları seven, onlara yardım etmek isteyen kişilerdir. Sempatik, duyarlı, sıcak, kibar ve güvenilir oldukları için popülerdirler. Aşırı hayalperest olabilirler. Yaşamın gerçeklerinden uzaklaştıracak idealler de söz konusu olabilir. Hayvanları çok severler. Sanatsal yaratıcılıkları ve ilham duygusu yüksektir. Sezgileri çok güçlüdür ve kolektif bilinçle irtibatı rahatlıkla geçebilirler. Doktor, hemşire, veteriner, din adamı, öğretmen, sanatçı veya mistik bir kişi olabilir. Çok hırslı değildir. Kibar, samimi ve içten kişilerdir. Eğer sert açılar varsa ve retro pozisyondaysa kişi kendisini başkaları için rahatlıkla feda edebilir. Aşırı duygusallık ve gerçeklerden kaçma eğilimi nedeniyle sorumluluklarını aksatabilir. Bu durum sosyal hayatlarını olumsuz etkileyebilir. Sahte inançlara, felsefelere inanmak, kendilerine acımak, aşırı kaderci olmak gibi zorlayıcı durumlar da oluşabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz